Başladın mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Kuzey'i polislik testine sokacağım. Bakalım.
Arkadaşlar ben de nasıl olacak bilmiyorum ama bakacağız.
Yani ben her yeri soymaya gideceğim. Kuzey de beni kovalayacak.
Evet, bu videoda Ali hırsız olacak sanırım.
Evet, ben hırsız olacağım. Neyse. Sen
Ama dur. Ali ne istemedik?
abone ve like.
Ve
Yorum.
peki bunları yaptıysalar adam adamlar, krallar bir taneler.
Ya kızsa?
Değil mi? Ne?
Ya kızsa adam olmak istemezse?
O zaman kadınlardır.
Tam erkek olanlar adam olur.
Da kadınlar neden izlesin bu videoyu?
Neyse.
Neyse hadi başlayalım.
Başlayalım. Şimdi ilk kıyafetini yap.
Ben tamam. Emredersiniz komutanım. Tipimi de yapayım.
Evet, şimdi size kıyafetini göstereceğim. Neredesin? Heh. Hiç silah falan aldın mı?
Arkadaşlar. Efendim?
Hiç silah falan aldın mı?
Bak bak. Tak tak tak.
Allah! Kaç!
Gördün mü?
Şu an beni kovalaman lazım ama inşallah kovalamazsın.
Ali bak premiumlu bir tane polis arabası var. Çok güzel. Gel göstereyim.
Asla gelemem, bankayı soyacağım.
Ali dur, daha başlamadık.
He.
Ali.
Üç.
Arkadaşlar arabama e, puan verin. Yani nasıl sizce? Bence mükemmel, müko bir araba.
Tamam. Öyleyse ben kaçmaya başlıyorum.
Nereye gidiyorsun? Gel bakayım buraya sen. İlk görevim ne?
Ya sen ya.
İlk görevim ne?
Beni tutuklama. Zaten görev değil ki, amacım bu. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Koş.
Allah! Banka soyulmuş.
Arkadaşlar kaç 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 kaç. Allah'ım neredeyim?
Adam neredeyim?
Eee.
Hayırdır kardeşim? Gel bakayım buraya, sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yo gelmeyeceğim.
Gel gel ya, bir şey olmaz.
Nani yemedim.
Yedin yedin gel. Nane vereceğim gel.
Yemedim. Zıpladım. Gel. <laughs>
Senin kara oldu.
Dur çıkayım.
Anam dışarı.
Allah Allah Allah. Zıpla zıpla.
Eller yukarı, eller yukarı.
Zıpla zıpla.
Eller yukarı.
Tam hapse gireceğim. Tam hapse gireceğim. Zıpla zıpla hapse gir.
Hayır hayır. Gel kelepçeleyeceğim seni, gel.
He yok. Zıpla zıpla koş.
Gel. Gel, nereye koşuyorsun kardeşim? Tutuklandı.
Hayır.
Evet. Abi vallahi sen şimdi senin işin arabaya bin. Hayırdır kardeşim, nereye? Bin. Ali ben seni sanki yakalayamayacağım ya.
Gelme. Gelme. Gel.
Hayırdır, niye gelmeyeyim? Hayırdır, ne oldu kardeşim?
Senin silahın varsa benim de.
Ne oldu?
Kaçıyorum kardeşim. Allah.
Ya abi.
<laughs> Çok güzel.
Gel.
<laughs> Arkadaşlar bu kapılar var ya benim çok işime yarıyor. Gel lan.
Ali kötü haberim var. <laughs>
Tamam. Allah. Evet şimdi yapmam gereken görev Allah.
Yapman gereken görev mezarlığa girmek.
Allah giremiyorum.
Ona girilmiyor kardeşim.
Hangisi hangisi?
Şuna giriliyor. Gel bakayım buraya.
Gireceğim artık.
Tamam, şuraya da Ali yazalım. Dur, Muhammed Ali Turanlı.
O kadar yazmana gerek yok. Ali yaz.
Muhammed Ali Turan.
Tamam.
Tamamdır.
Girdim.
Ali bir mezarlık taşına baksana. Girdin mi?
Girdim.
Şu anda mezarlıkta mısın?
Evet. Sen neden beni göremedin?
Yo gördüm. Yo gördüm ki ben seni. Orada yatıyorsun değil mi?
Evet, orada yatıyorum.
Yani bence de orada yatıyorsundur. Kesin orada yatıyorsundur kesin.
Arkadaşlar yandık. Tamam teslim oluyor.
Kesin orada yatıyorsundur.
Tamam teslim oluyorum. Tamam ya vurma sana.
Tamam gel.
Daha niye silah tutuyorsun ya?
Ya vurmayacağım gel. Kardeşim gelir misin?
İstemiyorum. Ne yaptın?
Gel.
Aa bana kelepçe verdin haberin varsa. <laughs>
Evet. Tamam. Gel bakayım kardeşim buraya. Ali. Ali.
Ya bu kadar yavaş gidilmez ya.
Değil mi? Bu kadar yavaş gidilmez. Bence de bu kadar yavaş gidilmez.
Allah.
Yürü hapse. Ya nereye kardeşim? Sanki helikoptere binip de kaçacak. Nerede lan bu?
Arkadaşlar benim premiumum bile yok. İyi de yenmiş. Tamam abi. Tamam <laughs> giriyor.
Selamünaleyküm.
Tamam hapse kendi kendimi sokacağım. Gidiyorum. Kendi kendimi hapse sokacağım.
Ali. İkinci görevde ne yapacağım? Bu görev çok uzun sürdü.
Ee, ben de savaşacaksın. Hiç beni yenemezler ya.
Ali. Gerçekten mi Ali?
Evet Kuzey, çünkü seni ben ye- e, niye ateş...
Tamam. <laughs> Sen çok iyi savaşırsın Ali.
Ama ben ateş ateş ediyorum.
Bak bende ne var? Bak bak.
Ama ben sana çoktan ateş ettim. Sen
Ben de seni bayılttım çoktan. Bak ya ne, neden bu kadar yavaşsın sen?
bir mola vereyim ya. Nam nam nam.
Nam nam nam. Kardeşim elektrikledim bu neden ölmüyor bu abimiz?
İstemiyor belki ya.
Kardeşim çok hızlısın. Dur bir ya birazcık. Çok yavaşım ben. Ben çok yavaşım. Neden bu kadar hızlısın sen ya? Sen neden bu kadar hızlısın?
Gördüm ki neyle geldin. Tam tam. Gire Oha burada kaldım. Heh, açabildim kapıyı. Kendimi sokuyorum artık. Yeter.
Arkadaşım
Paralar duruyor.
bayılırım bak.
Ya da elektrik deme ya.
Sen paralar dursun, o önemli değil.
O tamam, zenginim o zaman.
Ben burada senin başında böyle nöbet bekleyeceğim. Şu anda seni görüyorum.
Tamam. Ne yapacağım ya? Dur bir tuvalete oturayım. Ya ama kız... Kız sağ ol.
Ali! Hani savaşacaktık? Sen böyle korkakça kaçıyorsun. Nereye gittin Allah?
Korkuyorum çünkü. Nam nam dondurma yiyor.
Allah nereye gittin Ali?
Allah bilmiyormuş gibi yapan polis.
Ali nereye gittin? Aşağı mı atladın?
Görüyorum seni, çok tabancayla bekliyorsun.
Ali ama sen dövüştün ki.
Gel gel.
Tamam gel. Gel.
Benim kaslarım var, sen şişkosun.
Gel.
Benim kaslarım var, sen şişkosun.
Kesin öyledir.
Allah.
Gel lan buraya.
Ben senden daha kaslıyım.
Yok. Bak şimdi sen görürsün benim kasımı.
Senin elin yuvarlak.
Ben kardeşime.
Senin elin yuvarlak. Tırnakları falan hiçbir şey yok. Elin korunmaz.
Bak gördün mü kardeşim? Gördün mü kardeşime? Gördün mü? Gördün mü kardeşim? Ha, gördün mü? Ne oldu? Böyle korkak olursun. Ha, nereye gittin? Ali neredesin?
Arkadaşlar. <laughs> Şu an o beni asla bulamaz. Yani öyle bir yere girdim ki.
Selamünaleyküm.
Selamlar. Ben seni şokladım. Allah nereden kaçıyoruz ya? Oha ayağa kalktı ya. Bir de beni bulacağım diye ayağa kalkıyor. Labirent gibi bura. Bulamaz ki. <laughs>
Oha Ali neredesin?
İzimi kaybettirdin. O üstte çöp günü yazıyor.
Bak bak. Bak ne yazıyor orada?
Çöp günü.
Ben çöp gününde e, söyle onlara ne yaptığımı söyle onlara ne yapıyorum ben çöp gününde.
Hırsızları çöpe mi atıyorsun?
Hayır sen biliyorsun.
Yaramaz çocukları çöpe mi atıyorsun?
Hayır.
Beni çöpe mi atacaksın?
Evet. Arkadaşlar ben şey gününde e, çöp gününde yaramazları çöpe atıyorum.
Neredesin ya sen? Kuzey üstüne bak bir. Çıktım ben, sen daha oradasın.
Nasıl oradayım? Orada değilim Ali.
Oradasın.
Yo değilim.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam <laughs> artık. Tamam daha vurma.
Sıradaki görevim ne?
Neyse.
Çabuk söyle yoksa vururum.
Video bitsin artık. Bir daha söylüyorum, like atın, abone olun.
Tamam.
yetmiş abone olursam Kuzey'in yüzünü göstereceğim.
Benim yüzümü merak edenler like atsın ve abone olsun.
Abone olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Yorumlara da Kuzey'in yüzü yazanlara Ali kalp atacak.
Evet. Bay bay.